Hazreti Musa Tur Dağı'na giderken yolda kendi halinde dua eden bir çobana rastlar. Çoban yüreğinden gelen saf sevgisiyle Allah'a şöyle seslenir. Ey Allah'ım, neredesin ki? Sana kul köle olayım. Gel istersen çarığını dikeyim, saçlarını tarayayım. Elbiselerin kirlenmişse yıkayayım. Bitlenmişse bitlerini ayıklayayım. Sana taze sütler ikram edeyim. Hastalanırsan geleyim, elini öpeyim. Ayağını ovayım. Uyku vaktin gelince yer yatağını hazırlayayım. Bütün keçilerim sana feda olsun. Tüm namelerim seni ansın. Hz. Musa bu sözleri duyunca öfkelenir. Allah'a insanlara özgü sıfatlar yakıştıran bu adama yaklaşır ve sertçe uyarır. Hey, kiminle konuştuğunu sanıyorsun? Kendine gel. Bu ne saçma sözler, resmen küfür. Allah saç tarar mı? Elbise giyer mi? Hastalanır mı? Bu sözlerin dünyayı kirletti. Sus. Daha fazla konuşma. Çoban bir peygamberin bu sert uyarısıyla sarsılır. Yaptığının büyük bir günah olduğunu anladı. Pişmanlıkla ne yapacağını bilemez halde yüreği yanarak üstünü başını yırtar ve ah çekerek çöllere kaçar. Çoban ayrıldıktan sonra Allahu Teala Hazreti Musa'ya vahyeder. Ey Musa, kulumu benden neden ayırdın? Sen birleştirmek için gönderilmedin mi? Ben herkese ayrı bir dil, ayrı bir mizaç verdim. Onun sözleri sana yanlış gelse de ona göre en değerli övgüdür. Ben söze değil gönüle ve niyete bakarım. Onun ham sözleri yüzlerce süslü duadan daha makbuldür. Hz. Musa bu vahiy üzerine hatasını anlar ve çobanı bulmak için çöle koşar. Perişan haldeki çobana ulaşır ve der ki, sevin ey çoban, Allah sana izin verdi. Gönlünden nasıl geliyorsa öyle dua et. Samimiyetin her şeyden kıymetli. Çobanın yüzü aydınlanır, yüreği ferahlar. O an içindeki saf sevgiyle yeniden Rabbine yönelir. Ey Allah'ım, gönlümüzü sevginle doldur. Niyetlerimizi temiz tut. Sözlerimiz eksik olsa da yüreğimizdeki aşkı kabul et inşallah. Hesabıma göz atıp abone olmayı unutmayın.